on beş on altı Temmuz iki bin on altı Marmaris olayı özeti. İktidar medyasının söylemine göre pilot binbaşı Oka on beş Temmuz günü saat on dört yirmide darbe ihbarında bulundu ve MİT müsteşarının Ankara'dan helikopterle kaçırılacağını söyledi. İddiaya göre bu ihbar üzerine saat on sekiz onda dönemin MİT müsteşarı Hakan Fidan ve dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar toplantı yaptılar. Hakan Fidan'ın Ankara'dan kaçırılacağı ihbarına rağmen Hulusi Akar Ankara'da değil de İzmir'de bulunan pilot Murat Dağlı'nın bilgilerini istiyor. Hulusi Akar'ın saat on sekiz otuzda verdiği ilk uçuş yasağı emri, kara kuvvetlerine bağlı olan bir, iki ve üçüncü orduların uçuşlarının yasaklanmasını kapsıyor. Özellikle de Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu Marmaris garnizonu içinde kaldığı Ege Ordu Komutanlığı'na uçuş yasak emri verilmiyor. Saat on sekiz ondan itibaren pilot Murat Dağlı ve sözde darbe ile ilgili bilgilere sahipken adeta İzmir, Marmaris ve civarı bölgede helikopter uçuşu yapılabilsin diye o alanda uçuşu yasaklayıcı emir verilmiyor, Murat Dağlı ile ilgili herhangi bir işlem yapılmıyor. Murat Dağlı saat iki on beşte İzmir'den helikopter ile hareket ediyor ve Gökhan Şahin Sönmez Ateş ekibini Marmaris'e götürüyor. Sönmez Ateş ekibi gönderilmeden çok önce ise başka helikopterler ile Cumhurbaşkanı'nı koruyan görevlilere ateş açılıyor ve Sönmez Ateş gönderilmeden çok önce Cumhurbaşkanı zaten Marmaris'te bile değil. Ama yine iktidar medyası Sönmez Ateş ekibinden olmayan helikopterlerin işlediği tüm suçları onun ekibi yapmış gibi servis ediyor. Özet olarak, Hulusi Akar ve Hakan Fidan tarafından tüm bu yaşananlara yol veriliyor, yön veriliyor, göz yumuluyor ve bütün olaylar hayali bir senaryo ile kamuoyuna sunuluyor. Gerçek ise bilinenin neredeyse tam tersi.